Ben iki vakit namaz kılıyorum. Üçüncü vakte girince araya bir şey giriyor. O vakti kılamıyorum ve ondan sonra da bir daha Rabbimin karşısına geçmeye ne bileyim utanıyorum. Veya ben Allah'ı sanki aldatıyormuş gibi hissediyorum. Sanki kapıyı çalıyorum, bir daha içeri girmeden kaçıyormuşum gibi oluyor. Bu durumda Rabbimin karşısına çıkamıyorum ve bir daha çıkmak da istemiyorum. Çünkü beni alıkoyan bir şeyler oluyor. Neden bu durum? Neden bu halet bana yaşattırılıyor? Neden ben böyle hissediyorum? Veya bunun çözümü nedir? Kardeşim, öncelikle bilmen gerekir ki senin her halinden haberdar olan bir Allah var. Seni her an görüyor, gözetiyor çünkü Allah müheymindir. Biz Allah'ı esma ve sıfatlarıyla tanırız. Her an seni gören, gözeten bir Allah senin pişmanlığını da görüyor, bana yönelecek mi diye seni bekliyor. Ma veddâke rabbike ve mâ kâlâ. Ayet-i kerimesi, Rabbin sana darılmadı, seni bırakmadı da diyor. Evet, Allah sana darılmadı, seni bırakmadı da. Hala da bana dönsün diye bekliyor seni. Her an sana nefes aldırmaya devam ediyor, her an seni yaşatmaya devam ediyor, her an fabrika hükmünde olan vücuduna tüm organlarını işlev, et, işlev yaptırmaya devam ediyor ve her an sen nefes alıyorsun, her an duyuyorsun, her an görüyorsun, her an hissediyorsun, hala yaşıyorsun. Hala bir, hala da bir şansın var. Ve sen bu şansların içerisinde hala da Rabbime ben karşısına çıkmaktan utanıyorum mu diyeceksin? Veya günahlarını alıp da karşısına geçip de tövbe mi edeceksin? Hala son şansın varken sen bunu karşısına çıkmayarak ya utancımı gösteriyorum diye mi ikna edeceksin kendini? Nefsin şeytanın seni böyle mi uyutacak? Ve nefsinin şeytanın seni uyutmasına hala da müsaade mi edeceksin? Yoksa evet, benim her halimden haberdar olan bir Allah var. Evet ben kaçırdım. Evet ben gaflete düştüm. Evet ben namazımı kaçırdım. Ama Allah zaten bunun farkında. Ben geçip de karşısına af mı dileyeyim? Namazlarıma kaldığım yerden devam mı edeyim? Ben sadakatimi Allah'a göstermem lazım deyip de karşısına mı geçmem lazım diyeceksin? Yoksa ben utanıyorum masallarına mı sığınacaksın? O bir hikaye. Çünkü Allah senin her halinden haberdar, başta dediğim gibi.
Bak bir hadis-i şerifte der ki erteleyenler helak oldular. Sen ertelemeye devam mı edeceksin? Daha sonra kılarım, daha sonra kılarım. Bir dahaki sefere ya yarın başlarım ya ya işlerim şöyle bir düzene girsin de ondan sonra mı başlayayım? Dersin, dersin, o yarınlar hiç gelmez. Ama o yarınlar hiç gelmediği gibi ansızın ölüm gelip seni aldığı zaman o secdeye gidecek şansın da kalmayabilir. Ondan dolayı Rabbin sana darılmadı, senden de vazgeçmedi, hala seninle birlikte. O seninle birlikte, sen kiminle birliktesin? Hala yaşıyorsan bil ki Rabbim seninle birlikte ve seni terk etmedi. Ama sen kiminle birlikte olduğuna karar ver artık. Cümleten selamünaleyküm.